Hoş geldiniz.
İl Jandarma Komutanı Kurmay Albay Timuçin Alper, Aksu Televizyonu'na nezaket ziyaretinde bulunarak yayın hayatında başarılar diledi.
Burası böyle komutanım. Bütün canlı yayınları vesaire hepsini ana kumanda yerimiz burası.
Albay Timuçin Alper'i ziyaretinde Aksu Televizyonu Genel Müdürü Cüneyt Beyit, Genel Müdür Yardımcısı Erol Öner ve Genel Yayın Yönetmeni Mehmet Ali Tatlı ağırladı.
Burası da farklı bir stüdyo komutanım. Bütün farklı. Üç tane değişik stüdyo hazırladık. Burası mesela
Ziyaretinde İl Jandarma Komutanı Kurmay Albay Timuçin Alper'e Aksu Televizyonu binasını da tanıtan Genel Müdür Cüneyt Beyit, kurumun işleyişi ve yayın hayatına yönelik bilgilendirmede bulundu.
S D yayın kalitesi, yani H D'nin bir altına gelmiş durumdayız şu an komutanım elhamdülillah. Bundan sonrası artık H D, o da tabii şey, ciddi bir teknolojik yatırım gerekiyor. Zaten T T V P N sistemiyle ilerliyoruz burada.